Biz buraya iki bin yirmi yılından taşınmaya başladık bu köye. Yani biz eski Çarboûr'dan yani Varto'ya taşınmak zorunda kaldık. Su barajda olan barajdan ötürü. altı yıldır da burada yaş- kalıyoruz. Beraber şöyle size söyleyebilirim. Yani bizim şu anki buradaki durumumuz hayvancılık rahat yapamıyoruz. Yani köyün en büyük sorunu su sorunudur. Ciddi bir su sorunumuz var. Yani bir şekil siz de görüyorsunuz altmış yetmiş hanelik bir evdir. Bize gelen su ortalama günde bir saat geliyor ve bu da bize çok yetersiz kalıyor. Normalde bu su işleri falan hepsinin tamamını baraj karşılıyordu. Yani bu karşılama, evet getirilen bir su var ama yetersiz. Yani bizim amacımız kaynak su. Kaynak su olmasından yanaydı bizim gönlümüz. Bir kaynak olmadığından ötürü sondajla getiriliyor bu su ve bu üç kilometrelik bir mesafeden geliyor. Bu su da bize yetmiyor. Yani işte şöyle söyleyeyim, sürekli suyun akması demek nasıl, günde bir saat alması nasıl demek. Yani bunu sadece şu an belki görmüyor, sizin de çekiminiz yaptığınız suyun biz sadece yıkama için kullanıyoruz. Yani içmeye bile mesela içinden belirli böcekler falan çıkıyor. Onları biz tabii ki içiremiyoruz. Yani kimse de içmek istemiyor. Biz halen ilkel yollarla Varto'dan arabalarla su taşıyoruz. Sorunlarımız şimdi başka sorun, en büyük sorunumuz zaten su, su söyledik. Bir de çöp meselemiz var. Yani onu da şimdi size detaylı göstereceğiz. Onun diğer dışında şey söyle, bir yol şeyimiz var, sıkıntımız var. Yani var, yeni bir köy olduğumuzdan ötürü daha tapularımızı almamışken, yani daha bir statümüzün belli olmaması, bunlar başlıca büyük sorunlarımız. Biz gerekli kurumlara başvurduk, belediyeye başvurduk, sağ olsunlar e, ilgilenmeye çalıştılar. Ama onlar da topu bir şekil baraja attılar. Yani sizi buraya getiren Energo Pro şirketi, onların sorunu sizin çözmeye, onlar sorun çözmeye çalışması dedi. E, size şöyle söyleyeyim, yani kurumlar da kaynak diyor, arayın bulun, biz size yardımcı olalım. E biz de burada kaynak, en yakın kaynak on yedi on sekiz kilometre uzaklıkta. O da devlete ciddi bir bütçe sağlıyor. Onlar da oradan yanaşmıyor. E, belediyeye gelirsek de belediye yardım etmek istiyor, su vermek istiyor. Ama onlara da bağlı olmadığımızdan onların da elinden gelen bir şey yok. Var ama bizim kadar çeken sıkıntıları yok. Yani çünkü biz büyük bir köyüz. Yani bizim nüfus oranları diğer köyler oranla daha fazla. Mesela diğer köylerde kaynak, onlar kendi yurdunda kaldılar, kendi meralarında kaldılar, kendi yerleşkesinde kaldılar. Biz başka yerden Varto'ya nakledildik. Onun içinde bizim de sorunlarımız onlarınkinden biraz daha fazla. Büyük sorunlarımızdan bir tanesi de zaten sudan sonraki en büyük sorunumuz çöp. Yani biz bu çöp sorunu defalarca dile getirdik ya alınması için. Zaten görüyorsunuz Varto'ya da bir beş kilometre mesafemiz ya var ya yok. Yani alınabilir mi? Alınabilir. Yani çok rica ettik, çok e, talepte bulunduk ama hiçbir şekilde talebimize karşılık bulamadık. Yani görüyorsunuz çöplerimiz olduğu gibi ortada, Varto'nun gözünün önünde. Buraya başıboş hayvanlar geliyor, öğrencilerimiz var. Yani bununla ilgili de bir talebimiz, yani bir isteğimiz var zaten.
E, tabii ki yani e, yeni Bir yerleşim yeri olduğu için hani birçok sorun var ama özellikle e, insan onuruna dokunan sorunlardan bir tanesi e, su sorunu. E, o gerçekten e, yani artık yirmi birinci yüzyıldayız. Hala bu <laughs> yüzyılda e, insanların merkeze yaklaşık iki kilometre, iki buçuk kilometre yakında yaşayıp da su sorunu yaşaması ne insan onuruna yakışan bir şey ne de ahlaki olan bir şey. E, bizim köy yaklaşık e, kırk haneden oluşuyor. Yazın bu hane sayısı elli, altmışa, altmışı, yetmişi de buluyor hatta. Hatta e, biz yaklaşık beş yıldır iki bin on dokuzdan iki bin yirmi beş tarihine kadar e, içmek için e, araba sahipleri e, merkezden bidonlarla su doldurup evlerine getiriyorlar. E, diğer e, sondaj suyu var köyde kullanması, kullanmak için vurdukları su var. E, tabii sağlıklı olmadığını düşünüyoruz. E, gördüğümüz, gözle gördüğümüz suyun sağlıklı olmadığını düşünüyoruz. Bu yüzden içilmediğine kanaat getirdiğimiz için e, yaklaşık dediğim gibi beş yıldır e, merkezden bidonlarla su çekiyoruz. E, bu şekilde yani. Yani evin etrafına ne bir ağaç ekebiliyoruz, ne bir bostan yapabiliyor buradaki insanlar. E, bir de e, yani sözde e, köy hayatı diyoruz yani komünal yaşama biraz daha yakın olan, mesela yumurtası olsun, bostan olsun, sebzesi, meyvesi normalde organik olması gerekiyorken e, biz maalesef bunlardan yararlanamıyoruz e, suyun olmayışından dolayı. Dediğim gibi merkezden getiriyoruz. Yaklaşık beş yıldır da yaşamımızı bu şekilde sürdür, sürdürüyoruz maalesef. Yani içilebilir raporu geldi. E, bunu inkar edemeyiz. E, fakat e, yani biz suyu mesela e, fayansın üstüne döktüğümüzde suyun içinde e, küçük kurtlar görüyoruz, kurtçuklar görüyoruz. E, bir de koku var. E, yani zaten müsaitseniz, vaktiniz varsa depoyu da gösterebilir size. E, dehşet bir koku var. E, bir de o kurtları görünce e, yani bireysel olarak içmeyi düşünmüyoruz. Yani içemiyoruz daha doğrusu. E, bizi en çok zorlayan sorunlardan bir tanesi su, bir de e, çöp konusu var. E, mesela e, kameran arkadaşlar göstermiştir belki köyün etrafını. Her yerde neredeyse artık e, çöp çöplüğe dönüştü köyün etrafı. E, tabii bu kadar güzel kurulmuş bir köyün e, çöple ilgili bu şekil itham edilmesi ya da çevredeki vatandaşların bizi böyle e, kötü şeymiş gibi itham etmesi e, onur kırıcı bir şey. E, siz de görüyorsunuz zaten e, ne estetik olarak e, bir güzel bir yanı var ne de görüntü olarak, yani utanıyoruz artık e, buradan gelip gitmeye her gün her gün. Fakat insanlar da e, çok yapacak bir şey yok aslında. Yani çukur kazıyorlar. E, bu çukur en fazla üç ay idare ediyor insanları. Çukur dolduktan sonra tekrar mecbur evlerinden uzak bir yere atma, atmak zorunda kalıyorlar. Bu da köyün etrafına denk geliyor. O da kötü bir görüntü veriyor.
Ya e, aslında talepten ziyade biz olması gereken şeyleri söyleyelim. Yani insanların suya kavuşması e, bir e, talep olmamalı. Yani bu yapılması gereken bir şey. Bunu kim yapar bilmiyorum, kim ilgilenir bilmiyorum ama e, suyun vatandaşlara yetişmesi gerekiyor. Ulaşması gerekiyor. E, bu e, yaşamın, insan yaşamın en doğal hakkıdır suya kavuşması. E, çöp konusuna gelince de e, yani biz e, bunu da artık e, seçtiğimiz belediyeden istiyoruz açıkçası. Yani bu sorunu da en azından e, kendi belediyemiz halledebilir diye düşünüyoruz. E, buradan da çöp konusunu da topu belediyeye atalım.